Haydanlı hemşerim ve akrabam Ahmet Yeğit hocamla bizim köydeyiz arkadaşlar. Böyle portakal ağacının altında dedik bir hatıramız olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu Washington portakal. Ahmet hocam, söz sizde.
Şu anda Adnan hocamın e, Zaferler köyündeyiz. Adnan, Adnan kardeşimin, yazar arkadaşımın, Haydanlı yazarın evin, evindeyiz. Onun bahçesindeki portakal ağacının altındayız. Mis gibi portakal kokularını koklarken ve ikimiz yan yana iki Haydanlı bir araya geldik.
Evet.
Tekrar bir araya gelmenin dileğiyle.
İnşallah, yani Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki zamanlarda inşallah.
Çok teşekkür ederim. Tekrar bir arada oluruz. Çok isterim ve seni de Haydan'a bekleyip orada ağırlamak isterim.
İnşallah, evet. İnşallah Allah nasip kısmet ederse.
Güzel kardeşim.
Tabii her şey nasip, nasipsiz hiçbir şey olmuyor.
Gayet tabii. Hatta dayak falan yenmezmiş şeyden.
Evet evet öyle diyorlar. Nasip yoksa dayak bile ye- yemezmiş adam.
Dayak bile yenmezmiş.
Yani her şey nasip, evet. Böyle bir hatıramız olsun istedim. İnşallah daha çok, daha güzel hatıralarımız olur. Evet arkadaşlar.
Ben de dilerim.
Evet.
Tekrar beraber olmak umuduyla, isteğiyle, dileğiyle.
İnşallah.